Merhaba sevgili minik kaşifler. Nolmus_Çocuk kanalına hoş geldiniz. Ben Katre. Bugün sizlerle birlikte gözle göremediğimiz kocaman bir dünyaya doğru heyecanlı bir yolculuğa çıkacağız. Hazır mısınız? O zaman kemerlerinizi bağlayın çünkü mikroskopların büyülü dünyasına dalıyoruz. Bu maceramızda etrafımızdaki her yerde yaşayan minicik canlıları yakından tanıyacağız. Onlara mikrop diyoruz ama hepsi zararlı mı dersiniz? Yoksa bazıları bize yardımcı mı oluyor? İşte bu ve bunun gibi pek çok sorunun cevabını bu videoda bulacağız. Ama önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Haydi başlayalım. Şimdi derin bir nefes alalım ve gözlerimizi kapatalım. Kendimizi devasa bir ormanın içinde hayal edelim. Ağaçlar, çiçekler, böcekler, her şey gözümüzle görebileceğimiz kadar büyük ve net. Peki ya bu ormanın derinliklerinde gözle göremediğimiz minicik canlılar da yaşıyorsa? İşte mikroplar tam da bu. Onlar havada, suda, toprakta, hatta kendi vücudumuzda bile yaşayan, gözle göremediğimiz kadar küçük canlılar. O kadar küçüktüler ki onları görebilmek için özel bir alete ihtiyacımız var. Mikroskop. Mikroskop adeta bir sihirli büyüteç gibi. Onun sayesinde normalde göremediğimiz şeyleri çok daha büyük ve detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Bir yaprağın üzerindeki minik hücreleri, bir su damlasının içindeki canlıları, hatta kendi saçımızın yapısını bile inceleyebiliriz. Mikroskopla bakmak sanki yeni bir dünyanın kapılarını açmak gibi. Peki bu minik canlılar yani mikroplar kimlerden oluşuyor dersiniz? Aslında mikroplar dediğimiz şey tek bir canlı türü değil. Onlar bakteriler, virüsler, mantarlar, algler, arkeler ve protozoalar gibi farklı gruplardan oluşuyor. Her birinin kendine özgü özellikleri ve görevleri var. Gelin şimdi bu grupları biraz daha yakından tanıyalım. İlk olarak bakterilerden başlayalım. Bakteriler tek hücreli canlılardır. Yani vücutları sadece bir hücreden oluşur. Ama sakın küçümsemeyin. Çünkü bakteriler gezegenimizdeki en kalabalık canlı türlerinden biri. Her yerdeler. Toprakta, suda, havada, hatta vücudumuzun içinde bile. Bazı bakteriler hastalıklara neden olabilir. Mesela boğazımız ağrıdığında veya karnımız ağrıdığında suçlu bazen bakteriler olabilir. Ama tüm bakteriler zararlı değil. Bazıları sindirim sistemimize yardımcı olur, bazıları ise toprağı besler. Hatta yoğurt ve peynir gibi yiyeceklerin yapımında bile bakteriler rol oynar. Yani bakteriler hem iyi hem de kötü olabilirler. Önemli olan onlarla nasıl başa çıkacağımızı bilmek.
Şimdi de virüslere geçelim. Virüsler mikropların en küçüğü. O kadar minikler ki diğer mikropların içinde bile barınabilirler. Virüsler bakterilerden bile daha farklı bir yapıya sahipler. Onlar canlı mı, cansız mı tam olarak karar verilemeyen varlıklar. Çünkü virüsler kendi başlarına çoğalamazlar. Çoğalmak için başka bir canlının hücresine ihtiyaç duyarlar. İşte bu yüzden virüsler genellikle hastalıklara neden olurlar. Grip, nezle, su çiçeği gibi hastalıkların sebebi virüslerdir. Ama bilim insanları virüslerle savaşmak için sürekli yeni yöntemler geliştiriyorlar. Aşılar sayesinde birçok virüs hastalığından korunabiliyoruz. Unutmayın, sağlıklı kalmak için aşılarımızı düzenli olarak yaptırmalıyız. Mantarlar da mikroplar dünyasının önemli bir parçasıdır. Ama sakın aklınıza hemen yediğimiz mantarlar gelmesin. Çünkü mikroplar arasında yer alan mantarlar çok daha küçük ve farklı türlerdir. Bazı mantarlar küf olarak karşımıza çıkar. Mesela ekmek küflendiğinde veya meyveler çürüdüğünde bunun sebebi mantarlardır. Bazı mantarlarsa cilt hastalıklarına neden olabilir. Ama bazı mantarlar da ilaç yapımında kullanılır. Mesela penisilin adı verilen antibiyotik bir mantar türünden elde edilir. Yani mantarlar da hem zararlı hem de faydalı olabilirler. Algler genellikle sularda yaşayan, fotosentez yaparak kendi besinlerini üreten canlılardır. Bazı algler tek hücreli olabilirken bazıları da çok hücreli olabilir. Algler su ekosisteminin önemli bir parçasıdır. Onlar sudaki diğer canlılar için besin kaynağı oluştururlar. Ayrıca atmosferdeki oksijenin bir kısmını da algler üretir. Yani algler olmadan hayat olmazdı diyebiliriz. Arkelerse bakterilere benzeyen tek hücreli canlılardır. Ama arkeler bakterilerden farklı olarak çok daha zorlu koşullarda yaşayabilirler. Mesela aşırı sıcak, aşırı tuzlu veya aşırı asidik ortamlarda bile arkeler yaşayabilir. Arkeler gezegenimizin ilk canlılarından biri olarak kabul edilir. Protozoalar ise tek hücreli, hareketli canlılardır. Protozoalar genellikle sularda ve nemli topraklarda yaşarlar. Bazı protozoalar hastalıklara neden olabilir. Mesela amip dizanterisi adı verilen hastalığın sebebi bir protozoadır. Ama bazı protozoalar da su ekosisteminin önemli bir parçasıdır. Onlar sudaki bakterileri ve diğer küçük canlıları yiyerek suyun temizlenmesine yardımcı olurlar. Şimdi gelelim mikroskopların nasıl çalıştığına. Mikroskoplar temelde mercekler ve ışık kullanarak çalışırlar. Optik mikroskoplar ışığı kullanarak nesneleri büyütürler. Işık nesnenin üzerinden geçerken mercekler tarafından kırılır ve böylece nesne daha büyük görünür.
Optik mikroskoplar genellikle okullarda ve laboratuvarlarda kullanılır. Elektron mikroskopları ise çok daha ince detayları görmemizi sağlar. Elektron mikroskopları ışık yerine elektron ışınları kullanır. Elektron ışınları nesnenin üzerinden geçerken nesnenin yapısıyla etkileşime girer ve bu etkileşimler sayesinde nesnenin görüntüsü oluşturulur. Elektron mikroskopları bilimsel araştırmalarda ve tıp alanında kullanılır. Mikroskopla neler mi inceleyebiliriz? Neredeyse her şeyi. Bir yaprağın hücrelerinden, su örneklerindeki minik canlılara, hatta saç teli veya tuz kristalleri gibi günlük nesnelere kadar pek çok şeyi mikroskopla inceleyebiliriz. Mikroskop kullanmak çocukların merakını artırır, bilim sevgisini geliştirir ve gözlem yeteneklerini güçlendirir. O yüzden eğer imkanınız varsa bir mikroskop edinerek siz de bu büyülü dünyaya adım atabilirsiniz. Evet minik kaşifler, bugün sizlerle birlikte mikropların ve mikroskopların dünyasına doğru harika bir yolculuk yaptık. Gözle göremediğimiz ama her yerde olan bu minik canlıların ne kadar çeşitli ve önemli olduğunu öğrendik. Mikroskop sayesinde bu görünmez dünyayı keşfetmenin ne kadar heyecan verici olduğunu gördük. Umarım bu video sizlerin de merakını uyandırmış ve bilime olan ilginizi artırmıştır. Unutmayın, bilim öğrenmek dünyayı daha iyi anlamak demektir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve merakınızı asla kaybetmeyin. Hoşça kalın.